Nevşehir'de vatandaşların ve öğrencileri ilgilendiren bir müjde açıklandı. 2024-2025 eğitim öğretim yılından itibaren Nevşehir merkezde bulunan 12 derslikli Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin ek binası B blokta Nevşehir Spor Lisesi açılması Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uygun görüldü. Nevşehir Spor Lisesi çok başarılı sporcular yetiştirecek ve sporun gelişmesine katkı sunacak. Sportif başarı, sportif tesisleşme ve sporcu yetiştirilmesi konusunda altyapı sağlayacak. Öğrenciler farklı birçok spor branşında eğitim almaları, uygulayabilmeleri, uzmanlaşabilmeleri ve maksimum başarıya erişerek okulun, Nevşehir'in ve ülkemiz adına yarışabilmeleri temel hedeflerinden olacak. Konuyla ilgili Nevşehir Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yazıcı, Spor Lisesi'ni ilimize kazandırılmasını takdir eden Sayın Bakanımıza ve Bakanlığımız yetkililerine, Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimiz ile emek veren ve katkı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz dedi.